Merhabalar arkadaşlar. Nessus aracının kurulumunu göstereceğiz. Öncelikle Nessus zaten Backtrack beş ile e, hazır halde kurulu kurulu olmadan hazır halde gelen bir araç arkadaşlar. Nessus penetrasyon testlerinde açık aramaya yarayan e, arayüzü olan güzel bir araç arkadaşlar. Çok fazla kullanım olduğu için e, gösteriyoruz. Locate Nessus yazdım ilk önce komut olarak, ardından e, ilişkili dizinleri gördüm. Daha sonrasında burada Nessus'un bulunduğu opt Nessus bin klasörü var arkadaşlar. C D opt Nessus bin klasörünün içerisine gittim şu komutla. Gördüğünüz gibi L S yapıp listeledim, ardından e, Nessus fetch dosyasını kullanarak bir register elde edeceğim arkadaşlar. Kayıt elde edeceğim. Öncelikle kayıt için tenable nokta com'a giriyorsunuz arkadaşlar. tenable nokta com slash products slash Nessus slash home arkadaşlar. Linkimiz bu. tenable nokta com slash products slash nessus home. Sağ taraftan kayıt yapıyoruz arkadaşlar. Kayıt yaptıktan sonra mailimize bir e, register kod gelmesi gerekiyor. Bu kodla beraber komut satırını açıyoruz konsol arkadaşlar. Dediğim şekilde C D opt nessus bin ve ardından bir sonraki komut nessus fetch. Burada kullanımı ile alakalı bir hata yapmışım gördüğünüz gibi. Nessus fetch eksi eksi register ve sizin kendi aktivasyon kodunuz olmalıydı arkadaşlar. Şu anda nessus nokta org üzerinden en yeni e, plugin seti, eklenti seti yükleniyor. Videoyu e, yüklenene kadar durdur, durduruyorum arkadaşlar. Yüklendikten sonra tekrar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda güncelleme gerçekleşti. Güncelleme gerçekleştiğine göre artık e, user ekleme kısmına geçebiliriz. Nessus arayüzümüzde e, login olabilmemiz için bir kullanıcı adı ve şifreye ihtiyacımız olacak arkadaşlar. User add için de burada usage, yani kullanımı bize verildi. Nasıl verildi? Şu şekilde L S diyelim hemen ve listeleyelim. Burada Nessus yazarak neler yapabileceğimizi görelim arkadaşlar. C D O P T Nessus klasörünün içerisine girelim arkadaşlar. Bu dizinde L S yapalım. Ve C D S bin klasörünün içerisine girelim. Tekrar L S yapıp listeletelim arkadaşlar. Nessus'la ilgili burada e, kullanacağımız Komutların yer aldığı bir kısım var. Ve Nessus add user diyelim. Loginimiz Özkan Bozkurt olsun. Şifremiz Codelab olsun. Tekrar girelim. Ve ardından admin yetkilerime verileceği soruluyor. Yes diyelim. Enter'layalım arkadaşlar. Burada bir e, kural belirtmemize gerek yok. E, boşluk bırakarak geçebiliriz. Is that ok? Yes dedik. Geçtik. Ardından user'ımız eklendi arkadaşlar. User eklendikten sonra arkadaşlar e, şundan da hemen kısaca bahsedeyim size. Apt get install Nessus şeklinde de Nessus paketlerini yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada nasıl yükleyeceğinize dair yönergeler de var. Biz e, şu anda yüklememizi zaten gerçekleştirdiğimiz için sadece start komutunu vermek kaldı arkadaşlar Nessus'a. Nessus'u başlatalım. Yes diyelim. Starting Nessus ve Nessus başladı arkadaşlar. Bu konsolu hemen aşağıya atıyorum. yüz yirmi yedi sıfır nokta sıfır nokta bir iki nokta üst üste sekiz bin sekiz yüz otuz dört arkadaşlar, Nessus'un açılacağı adres. Burada güvensiz bağlantı diyor. Add exception diyelim. Nessus yükleniyor arkadaşlar. Şu anda Nessus'un yüklenmesinin akabinde hemen tekrar login ekranında videoyu tekrar başlatacağım arkadaşlar. Tekrar merhabalar arkadaşlar. Kurulum biraz uzun sürdü ancak e, videoya geri dönebildik sonunda. Username ve password'umuzu yazıp login tuşuna basalım arkadaşlar. Tekrar yazalım.
Ardından gördüğünüz gibi Nessus kurulumumuz tamamlanmış durumda arkadaşlar. Scans yani taramalar kısmı. Add diyelim. Yeni tarama. Run now ya da belirli template'lere göre ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Target yani hedefler, örnek olarak şurada Windows X P kurulu arkadaşlar, onu hemen taratabiliriz. doksan bir nokta yüz otuz üç. Buradan Nmap çıktılarını da aynı şekilde ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Burası raporlar kısmı arkadaşlar. Upload, Compare ve Browse'dan oluşan. Users kısmı, buradan otomatik olarak user ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu, bu arayüzü Nessus'un sizin için oldukça kolaylık sağlayıcı bir arayüzdür. Fazlasıyla işlevlidir arkadaşlar. Upgrade kısmını geçelim. Cancel diyelim. Şunu Burası bizim artık tamamen çalışacağımız alan halinde arkadaşlar. Yeni tarama örnek doksan iki yüz altmış sekiz doksan bir nokta yüz otuz üç. Şunu da tam ekran yapalım. Biraz daha küçültelim.
Tam oturtamadık. bin yirmi dört yedi yüz altmış sekiz yapalım. Accept diyelim. Muhtemelen ekran çözünürlüğünden kaynaklı olarak evet, Launch Scan seçeneğini göremiyorduk arkadaşlar. Şimdi görebiliyoruz. E, flash tabanlı olduğu için e, arayüzü de bundan dolayı sıkıntı yaratabiliyor. Launch Scan dedik. Run now, schedule it ya da template arkadaşlar. Buradan bir tarama e, policy'si seçeceğiz. <clears throat> Buradan add kısmından önce bir policy oluşturalım arkadaşlar. T C P taraması, U D P taraması seçilemiyor gördüğünüz üzere. Netstat, S S H, Ping host açıklama kısmını boş bırakabilirsiniz. Temel paylaşılmış olabilir. Paylaşılan policy diyelim, geçelim. Save. Disconnect, yani bağlantı koptuğunda taramayı durdur seçeneği arkadaşlar. Sunucuya kaydet detayları seçeneğimiz. Host by onlar kalabilir. O ayarlar o kadar önemli değil arkadaşlar. Burada tarama ayarlarını gerçekleştirdikten sonra Next butonuna basıyoruz. S M B Account Password Domain Password Type, burada hash tipleri var. İşte eklenebilir S M B accountlar var. Eklentiler arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Cisco, D N S, Databases, Debian, F T P, Fedora, Firewalls, FreeBSD, Gentoo. Hani pek çok burada seçenek var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve Windows'u seçelim. Hatta direkt Windows User Manager diyelim. Enable All seçeneğini de komple, zaten şu anda hepsi seçili arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yanına çift tıklayarak bu taramaları filtre etmesini isteyebilirsiniz programdan. Tekrar next diyelim. Domain controller, controller domain. Buradan da domainlerimizi belirtebiliriz arkadaşlar tercih olarak. Submit diyelim. Ardından taramalara gelelim. Add diyelim. Run now. Name. Yeni tarama. Ve buradan paylaşılan policy'ye gelelim. Scan target yüz doksan iki yüz altmış sekiz, özür dilerim, doksan bir nokta yüz otuz üç olması gerekiyor. Launch scan dediğimiz zaman bir I P üzerinde tarama başlayacak arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Tarama bittikten sonra download report diyerek e, bu raporlamayı kendiniz incelemek adına indirebilirsiniz arkadaşlar. Şu an running diyor. dokuz tarama yapmış şu anda. yüz otuz beş portu T C P. Ardından U D P tekrar yüz otuz dokuz T C P S M B Service Detection Microsoft Windows düşük seviyesi olan, yani önemli olan, riski olan bir açıkmış. Null Season burada görüyoruz. Hostları ve rapor hakkında bilgileri burada görebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tarama devam ediyor arkadaşlar. Bu taramaları ayrıdan e, Download Report seçeneğine tıklayarak çıktısını alabilir ve buna göre penetrasyon testinizi yönlendirebilirsiniz. Nessus e, gerçekten işe yarayan, çok e, kullanılan bir yazılım arkadaşlar. Nessus'un e, kendine özel ayarlarınızı yaptıktan sonra penetrasyon testi raporlama safhasında da size çok büyük katkısı olacaktır. Burada gördüğünüz üzere hala açık portlar burada open port olarak gösteriyor. T C P iki adet açık gösteriyor. Gördüğünüz üzere I C M P. Burada portları ve protokolleri belirtebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada uzak host Microsoft X P işletim sistemine sahip. Nisan'ın sekizi iki bin on dört tarihinde bitmiş diyor. Bu şu anlama geliyor diyor. Yani yeni güvenlik patch'i ve e, Microsoft denetlemeleri, hani açık raporları yapılmamaktadır anlamına geliyor diyor. Açıklamasını da bize yapıyor programımız.
Çözüm: Upgrade to version of Windows that is currently supported. Yani desteklenen sürüme yükseltin diyor sürümü. Çözüm olarak çözüm önerisi de sunuyor arkadaşlar. Risk faktörü critical olarak belirtilmiş. Burada e, sadece bu raporun çevirisini yaparak bile, Dradis raporlamasından da yardım alarak aynı zamanda. Dradis raporlaması e, internette çok kolay kurulumunu bulabileceğiniz bir konu arkadaşlar. O yüzden e, değinmek bile gereksiz olur. Şundan dolayı Dradis raporlaması arkadaşlar, e, Nmap taramaları gibi veya Nessus taramaları gibi e, taramaların tek bir noktada toplanabileceği, bütün ekibin bütün verilere tek bir noktadan ulaşabileceği bir yazılım. Elbette ki e, çok büyük kolaylıklar oluyor ancak e, bu raporlamaların sizin tarafınızdan e, özenle düzenlenerek şirket yetkililerine ya da teknik personele ya da yöneticilere anlaşılır bir dilde, teknik personel teknik dil ile, eğer yönetici ise muhatap olmamız gereken makam, çözüm önerileri yöneticilerin anlayacağı şekilde teknik tabirden olabildiğince uzak durarak yapılmalı. Raporlama safhasında arkadaşlar olabildiğince açıklama yapılmalı. Neler uygula- uygulanıldı, nelerde tehlike görüldü, bunlar bildirilmelidir arkadaşlar. Kritik, yani risk faktör kritik olan tüm açıklar anında bildirilmelidir. Bu tarz açıklar. Evet arkadaşlar, Nessus kurulumu ve kullanımı bu kadar. Gördüğünüz üzere kurulum gerçekleşti ve ilk taramamızı gerçekleştirdik arkadaşlar. Tarama devam ediyor şu anda ama tamamlandı görünüyor. Evet, bakalım. Yüksek riskli, orta riskli ve düşük riskli, toplamda yirmi bir adet zaaf bize gösteriyor Nessus. Microsoft Windows S M B null Windows, uzaktaki Windows host'a, yani boş session, boş oturumla erişim gerçekleştirilebiliyor diyor. Bu e, Windows, Windows X P sanal makinama ben, benim şifre koymamamdan ötürü arkadaşlar. Açıklama kısmında da şu şekilde bir açıklama yapmış programımız. Microsoft işletim sistemi ile çalıştığını bildirmiş yine. Yani giriş yok ya da pas, e, şifre yok şeklinde bir açıklamada bulunmuş. O yüzden zaten şunu medium olarak göstermiş risk seviyesini. Gördüğünüz gibi çözüm olarak da şunu sü-, e, öneriyor arkadaşlar. Registra yani Regedit'teki kayıt değerlerini şu şekilde değiştirin. Uzaktan erişim sağlanmasın diye, şifre olmasa bile. Bunların raporlamalarına dikkat ediniz. Ardından bir iki tane daha kontrol edelim. Sonra videoyu sonlandıralım arkadaşlar. S M B signing required. Yani <clears throat> kayıt onaylı değil. Uzaktaki S M B sunucusu kayıt onaylı değil. Bu ne gibi bir man in the middle saldırısına yol açabilir diye kontrol ediyoruz. Diyor ki bize sistemimiz host'un konfigürasyonu buradan herhangi bir açık çıkmaz. Tekrar yüzde yeni taramaya gelelim. iki diyelim. Taramalar diyelim. Host report info, download report, download format, detaylı H T M L formatı diyelim. Submit diyelim arkadaşlar. Nessus Formatting Report <clears throat> raporu dönüştürüyor. Şu anda yirmi altı bin dokuz yüz yirmi, yani plugin I D yirmi altı bin dokuz yüz yirmi. Bu pek önemli bir şey değil. Bunu dikkate almanıza bile gerek yok arkadaşlar. Burada az önce bahsettiğimiz S M B null season açığından bahsediyor. Ardından açıklamasını ve çözüm önerisini sunmuş program bize. S M B Signing Required'dan bahsediyor. Ya toplamda bize yirmi bir adet Windows X P ile alakalı problem sunmuş arkadaşlar. Bunu print diyerek yazıcınızdan çıktı alabilir ve düzenlemeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Nessus'la ilgili video bu kadar.